Şey birbirine, eti birbirine karışır.
Karışır.
Özelliği olması, özel olması özelliği bu.
Evet. Evet.
Geçmişte de hali vakti iyi olanlar, yani biraz zengince olanlar et, av hayvanı koymuşlar o lapaların içine.
Hı hı.
Garibanlar koyamamış, en fazla balık koymuşlar, balık sosu koymuşlar vesaire. Ondan sonra çok absürt yemekler yapılmış. Şimdi antik yemekler deyince, antik dönem yemekleri dediğimizde hep zaten o marjinal yemekler aklımıza geliyor. O tercümelerden hep yola çıkarak bir şeyler yapıyoruz. Birçok malzemeyi bugün bu dönemde bulamıyoruz zaten. Artık pek çok malzeme yok. Mesela bulunmayan malzemelerden hangisini söyleyeyim? Şimdi olmayan sedef otumuz var. Ama bir tane şey var ki onu şöyle geçelim. Neyse onu daha sonra şey yapayım.
Tabii.
Acelesi yok. Bazı otları, baharatları bulmamız mümkün değil. Artık o dönemlerde bitmiş. Çok değerli olduğu için kökünü kazımışlar. Nasıl ki şimdi salep yumrularının kökünü kazıyorlar.
Evet. Evet.
Safran çok değerli.
Tabii.
O da Hindiçin'den geliyor neyse o taraftan.
Tabii. Şimdi Safranbolu'muz da var.
O dönemde safran da kullanılıyor.
Evet.
<laughs> Safranbolu'muzda evet.
Evet.
Bir seyircimiz Silphium olabilir mi?
Heh, evet, evet. Doğru, haklısınız. Bak ne güzel. İşte bak şey yardım geldi dışarıdan.
Süper.
Evet,
Evet,
<laughs>
Emine Kapka'ya teşekkür edelim.
çok güzel.
Evet.
Ay çok teşekkürler. Evet,
Evet.
doğru, haklısınız. Nerede kalmıştık? Yine devam ediyoruz.
Baharatlar dışarıdan gelmiş.
Baharatlar dışarıdan geliyordu.
Evet, kıymetli. Tükenen baharatlar dedik.
Evet, şimdi tükenen pek çok baharat ve yemek çeşidi ve tükenmekten öte işte yok pelikan dili, bilmem yılan bilmem nesi yani fareyi kullanıyorlardı mesela işte kızartıp veya şişe geçirip yani bunlar şimdi olmayan şeyler, olmayan derken yemek durumunda olmadığımız ha tabii onları saymıyoruz.
Absürt. Ha. Evet. Evet öyleymiş. Yapmadığımız şeyler. Uzak Doğu'da yapıyorlar tabii de biz yapmıyoruz.
Hani biz bu Ege bizim.
Evet. Köpek filan da galiba yeniyor mu? Böyle
O çok fazla yok.
ha yok. Tamam.
Köpek fazla yok. Onun yerine işte büyük kuşlar, sürüngenler, tavşan zaten var, hep o zamandan beri var.
Fare.
Ördeği, kazı zaten çok kullanıyorlar.
Hep kaz eti, kaz ciğeri vesaire şu dendiğinde hep mesela nedense Kaz Dağı ve bizim sarı kız falan geliyor aklıma. Hep bağlantı kurmaya çalıştım ama çok kesin bir bağlantı kuramıyorsunuz yani. Bir yerde tıkanıyor o bağlantı.
Evet. Kaz tabii biraz şeyden geliyor bizde burada şaman etkisi var.
Kaz yani evet. O yüzden çok bağlantıyı kuramıyorum.
Evet.
Ama buyurun.
Peki benim bir sorum olsun size. O dönemden, hani antik dönemden günümüze kadar hala devam eden, aynı şekilde yapılan bir yemek var mı?
Keşkek.
Var işte keşkek
Keşkek.
<laughs> Keşkek.
ve keşkek başta var.
Ama oyun dışında hani keşkek.
Evet.
Baklava, gastrin Erhan Şeker yapıyor çok güzel. Ne güzel yapar onu.
Çok güzel yapıyor. Evet.
Kat kat yufkalar o zaman da var.
Evet. Evet.
Aralarına ceviz, badem ve bademli baklava buranın en meşhur, yani Kaz Dağları'nın Edremit Körfezi'nin en meşhur tatlısı.
Ceviz. Evet. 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 Erhan biraz onun içine baharat da koyuyor.
Badem koyarlar özellikle.
Yani tarçın, zencefil onları koyuyor ki o dönemde kullanılıyormuş.
Baharat da zencefil, baharat evet koyuyor. Çok tabii kullanılmış zaten.
Ve çok lezzetliydi o gastrin.
Evet. O gastrin o dönemden gelen yani bugünün baklavası eski zamanlardan beri kullandığımız bir şey, yiyecek.
Evet. Hala gidip yiyebilirsiniz. Zeytinbağı Otel'de yapıyor Erhan Bey.
Tabii tabii.
<laughs>
Çorbalarda, çorbadan geçtik tatlıdan tekrar çorbaya döndüm ama mesela Kaz Dağları'nın Tahtakuşlar Köyü'nün yerel halkı yağma çorbası yapar. İçine de öyle hiç antikotun hiçbir şey koymaz. Eski zamanlardan nasıl geldiyse öyle yapıyor.
Hı hı.
Bol zeytinyağı. Zeytinyağı ile zaten hani zeytinyağı güzellik müstesarı olarak da kullanılmış kozmetik olarak.
Evet. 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 Tabii. Evet.
Çiçek suları işte efendime söyleyeyim kadınlar bal kullanmışlar, süt kullanmışlar vücutlarına.
Evet. Evet. Balı yemeklerde çok kullanmışlar ayrıca, değil mi?
Bal evet en çok kullanılan, evet evet, atlamayalım onları.
Evet. Peki tarhananın bir şeyi var mı? Geçmiş dönemden, değil mi?
Tarhana zaten çok eskilere giden ve bu yarmaları hani kırıp kırıp kavuruyorlarmış ya, bunu zaman içinde çeşnilendirmişler.
Evet. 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 Zaten koruma ve saklama yöntemi yani bu.
Koruma amaçlı. Evet, koruma.
Evet.
Mesela domates falan yok, biber yok o dönemde.
Dolap olmadığı için. Evet.
Ama mesela yoğurt da Türkler şey Orta Asya'dan gelme normalde ama kremamsı, yağ, peynir falan bunlar süt ürünleri yapılmış antik dönemde.
Hmm. Evet.
Bunlarla ilgili iç yağlarıyla alakalı bir kurutmalar, güneşte kurutmalar, hububatları, kuru baklagiller bunlar hep kullanılmış.
Evet.
Bakla mesela fava, bezelye, nohut, nohut bildiğimiz kuru nohut, fasulye çeşitleri. O zamanki onlar genelde başka şeylerle karıştırılıyor.
Nasıl yapıyorlarmış onları?
Pırasa yaptık ya antik kentle şey antik yemeklerde.
Evet. Antik yemekte. Evet.
Pırasayı, kerevizi çok fazla kullanmışlar. Yumurtayla bağlama olayı var. Yumurta tap o kadar kullanılıyor ki her şeyi bağlıyorlar yumurtayla.
Hmm.
Domates yok. Şimdi nasıl salçayı kullanıyoruz bol miktarda?
Tabii.
Biber ve domates salçası şu anda bizim dünyamızda Mutfağımızın demirbaşıdır. İnsanlar yaz olduğunu kırılır yapmak için. O zamanlarda da yumurtayı çok kullanmışlar. Yemek bağlayıcısı, alıştım sarısını ayrı kullanmışlar, beyazını tatlılarda ayrı kullanmışlar, jöle olarak kullanmışlar.
Evet.
Efendime söyleyeyim ama yumurta baş aktör yemeklerde, pek çok yemekte.
Evet. Evet.
Tabii ki hali vakti iyi olanlar kullanmışlar daha çok yumurtayı.
Hmm.
Ondan sonra başka sumak, sumaktan bahsedelim.
Ah, Kaz Dağları'nda bol o da.
Çünkü benim ilgi alanım demeyeyim ama burada söz etmem gereken en çok Kuzey Ege'de, bu topraklarda, İda'da, Tanrıların Dağı'nda var olan geçmişten günümüze gelmiş alışkanlıklar.
Evet.
Roma'da başka çünkü.
Hmm.
Roma'nın, İtalya'nın, işte Akdeniz'in, Akdeniz çanağının pek çok köşesinde başka başka notlara, bilgilere giriyoruz.
Evet.
Ortak bilgiler var, garum gibi, ama başka yerlerde daha fazla sebze meyveler, et çeşitleri, farklı farklı Tunus'tan, Afrika'dan getirtilen hayvan çeşitlerini yapma var ama Tanrıların Dağı'nda sumak bugün hangi körfez pazarına gitseniz sumağı tane tane olarak da görürsünüz.
Evet. Sumak nasıl? Bol miktarda. Tane tane.
Yeşil yeşil de kırmızı kırmızı da, hele Temmuz Ağustos'ta özellikle su şeklinde sulandırılmış haliyle, hazırlanmış haliyle de görürsünüz.
Evet.
Toz haliyle de görürsünüz.
Kaz Dağı'nın eteklerine çıktığımızda da bitkisini görürüz.
Heh, evet, evet yani köküyle koparmıyoruz, kökü kazınmasın.
Ama lütfen köküyle toplamayın. Hiçbir bitkiyi köklemeden.
Evet. Tanrıların dağında bereket çok fazla, yemişler çok fazla, kuru yemişler.
Evet. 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 Sumağı nasıl kullanmışlar? Bugünkü gibi mi yani?
Aynı ekşi olarak, evet, tohumunu ezerek kullanmışlar, tat versin diye.
Ekşi olarak. Evet. Peki şerbet filan yapma gibi bir şey olmuş mu sumaktan?
Şerbetler tabii ki bal, şimdi şarap, mulsum dedikleri şarabı koyu, yoğun şarap, hatta ne derler, sert şarap bile deniyor.
Hı hı. Daha koyu kıvamlıymış, değil mi? Sulandırılarak kullanılıyormuş. Evet.
Onu 8, 10, 12 katlarıyla deniz suyuyla da sulandır, tuzlu şarap mesela.
Ha.
Ha, deniz suyuyla da sulandırmışlar, ballı suyla da, balla da sulandırarak, ballı suyla da sulandırarak kullanmışlar.
Ha.
Etlerde kullanırlarken de zeytinyağı, şarap, zeytinyağı, bal, marinasyon.
Marinasyon için.
Sütü de zaten o şekilde.
Evet. Evet.
Biz hala bugün de kullanıyoruz.
Yumuşatmak için halen yapıyoruz tabii.
Yani geçmişten geleceğe, bugüne yansıyan, mesela bugüne yansıyan sütlaca, değil mi?
Ya tuz atarız ya tatlıya. Lezzet çıkartmak için. Evet, sütlaca mesela.
Ha, ah ah başıma neler gelmişti geçmişte çok eski zamanlarda.
Evet, koyarız.
Annem bir fiske tuz atar sütlaca.
Evet.
Ben unutmayayım tuzu diye en baştan atıyordum. Kesiliyordu süt tabii ki.
Ha, tabii, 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 tabii.
Yani bilgisizlik işte. En baştan niye atıyorsun?
Doğru.
Pişsin sütlaç da en sonunda hani bir fiske tuz tadı gelsin.
Kesilir. Evet, evet.
Tuz tabii tatlılara konur. Nasıl ki tuzlu yiyeceklerde tatlıyı kullanıyorsak Bir kaşık bal koyuyoruz. İşte bazen mesela erik ekşileri, meyve ekşileri,
Evet. Tabii.
ha, hepsine illa kesme şeker atılır.
Zeytinyağlılarda mesela illa bir şeker atarız. Evet. Evet.
Şimdi ben bal koyuyorum mesela.
Evet.
Hoş oluyor. O enginar hele. Bakla hani istiyor.
Tabii, tabii kesinlikle.
Onu istiyor.
Evet.
Hadi bana at diyor zaten.
Tabii barbunya pilaki filan.
Fava, barbunya, değil mi?
Evet.
Son 5 dakikamız.
Ay karnımız acıkmaya başladı.
Evet.
Nedir?
Son cümlenizi alalım çünkü son
<laughs> Ay, valla
Son 5 dakika.
5 dakika.
sonu bitmez.
Soru var mı bu arada?
Soru yok ancak şöyle bir bilgi geldi. Traka tarhana kalınlaştırıcı olarak kullanılıyor genelde. Genelde patinalarda, Apicius tariflerinde.
Evet. Apicius. Ha,
Ha, anladım,
Apicius
evet, evet, evet.
anladım.
diye bir
Tamam.
Apicus
Biz
yine Emine Hanım
tariflerinde.
son cümlenizi
yazmış.
Tarhana tabii bugünkü tarhana değil.
alalım.
O başka bir tarhana.
Değil tabii.
Tabii tabii evet.
Tabii.
Var. Tarhana denmese de taranaya benzer bir alaşım. Dedim ya, kavrulmuş o şeylerle, unlarla, çavdarlarla yapılan bir değişik bağlayıcı yumurtayla beraber kullanılıyor. Ama hani günümüz taranası dedim ya, işte biber ve domates olayı girdiği an başka bir şey oluyor yoğurtta.
Evet. Evet.
O yüzden bugünkü gibi değil dedim.
Evet.
Tabii o gününkü ayrı.
Ben küçücük bir bilgi de vereyim.
Aa tabii buyurun lütfen.
Bu bir kantaros.
Heh.
Antik dönemde şarap içilen bu ve benzeri şeyler oluyor. Pişmiş topraktan, seramikten yapılıyor. Bunu da Yasemin hocamız özel yaptırmıştı. Üzerindeki motifi de sevgili arkadaşlarım yaptılar dernekte. Mozaiktir. Tabii bu mozaiksiz hali şöyle kullanılıyor. İki kulplu olanı da var. Bu bir kantaros çeşidi. Onu da bir hemen bilgi vereyim. Bununla içiyorlarmış. Tabii Antandros'ta şahane kantaroslar çıktı. O kadar ince yapılmış ki.
Ya
Yani seramik olduğunu anlamıyorsunuz. Başka bir şey, cam, boyanmış cam gibi görüyorsunuz.
ya.
Daha böyle yayvan yumurta kasesi gibi olan kantaroslar da var.
Oh ya.
Tava gibi çok ince ve geniş şeyli. Acayip güzeller.
Tava deyince omlet çok kullanılmış.
Ha,
Omleti hep böyle arpa unlarıyla, değişik malzemelerle karıştırarak büyük ihtimal mesela nasıl yapıyoruz şimdi pırasa falan ben yaparım omleti pırasalı, taze soğanlı, yeşillikli omlet.
evet tabii ki, tabii ki. Tabii. Bol otlu.
Onlar da kullanmışlar kereviz sapı vesaire.
Hmm,
Omlet hep varmış. Fakir yiyeceği de olmuş.
evet,
Bilhassa çiftçilik yapan, tavuğa, yumurtaya ulaşan çiftçiler kullanmışlar omleti çok fazla.
evet, evet,
Ha, az önceki o kökü kazınan bitki antik dönem bitkisi evet silpium baharat bitkisi kökü kazınmış.
evet.
Çünkü onu afrodizyak olarak çok kullanıyorlardı.
Ha, afrodizyak deyince kökünü kazımışlar yani.
Ha, afrodizyak deyince kökünü kazımak çok normal.
<laughs> Evet, evet.
İşte hayvanların dillerini koparıyorlar yazık.
<laughs> Evet, evet.
Bilmem ne yok gergedanın bilmem.
<laughs> Evet, son iki cümlenizi alalım.
Ay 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 işte böyle. Valla
Son 3 dakikamız şu an için.
Evet.
şimdi daldan dala atladık. Hani genelde salatadan, çorbadan ya da ana maddelerden başlayıp tatlıyla bitirilir ama biz oradan buradan evet hepsinden konuştuk.
Olsun. Kahve sohbeti oldu. Bir daha yaparız.
Yine konuşuruz.
Arkeologlardan, o sevgili arkeologlarımızdan öğrendiğimiz, kitaplardan okuduğumuz çok şey var.
Yasemin Hoca'nın size çok selamı var. Sohbetinizi çok özlediğini dile getiriyor.
Ay ay, öpücüklerimi gönderiyorum.
<laughs>
Çok şeker, çok şeker. Böyle ağzım kulaklarında izliyorum onu. Onlardan çok şey öğreniyoruz.
Evet.
Ben yerel araştırdığım için bağdaştırmaya çalışıyorum. Yoksa öyle bir teknik bilgilerim yok. O konuda hiç iddialı değilim. Ama geçmişle geleceği harmanlamaya çalışıyorum.
Evet.
Bugün neler yapılmış, geçmişten ne kadar almışız, neyi yapmışız, ekmeği, tuzu nasıl kullanmışız. İşte yağ, zeytinyağı olayı, zeytin olayı, nasıl zeytin mesela leblebi gibi o zaman da çok yenmiş.
Evet.
Kahvaltıda zeytin yeme alışkanlığı bu bölgenin, Ege'nin özellikle şeyi bu kadar değil.
Bugünkü gibi mi yapıyorlarmış? Bugünkü gibi mi yapıyorlarmış?
Tabii tabii tabii.
Aynı.
Yani çok bir şey değil.
Salamura şey, evet, aynı.
Salamura olayı dediğim gibi sirke ve şey tuz, deniz tuzu olayı.
Evet.
Tuz tabii çok değerli olduğu için deniz tuzu, deniz suyu kullanmışlar.
Evet. Deniz suyuyla yapıyorlarmış, evet.
Deniz suyunu çok fazla denize bakıyorum burada. Lebi derya bir deniz görünüyor.
Evet.
Arka planda <laughs> köşkün bahçesine geldiğimizde o denize bakmak zaten bizim için.
Değil mi? <laughs>
Bu arada Antandros antik kenti de denize bakıyor.
Evet. Evet.
Bu arada Abdullah Efendi Konağı'ndayız.
Villa. Evet, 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 evet.
Altınoluk'ta, onun bilgisini de verelim. Dernek merkezimiz Altınoluk'a gelenleri buraya da bekliyoruz.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet.
<laughs> Ne güzel oldu değil mi?
Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Ne güzel muhabbet yaptık.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ediyoruz.
Dediğim gibi çok güzel şeyler, daha başka şeyler de anlatabiliriz. Daha şeyler, yoğun bilgiler de var fakat çok fazla karışmasın diye ben.
Şöyle yapalım. Biz dernek sayfamıza istekleri alalım, soruları alalım. Size bunları iletelim.
Ha.
Sonra siz 15 gün sonra bir döneceksiniz.
Hı.
Bir ikinci sohbet daha yaparız bunun üzerine.
<laughs>
Yayını zaten kaydetmemizi istiyorlar ki kaydedeceğiz yayını.
Ah, işte.
Evet, kaydedeceğiz.
Hatta daha sonrasında YouTube'a da ekleyeceğiz.
Evet. Evet, kayıt yapacağız bu kıymetli söyleşiyi.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Sağ olun, iyi ki varsınız.
Ağız tadımız daim olsun. Ay siz de, siz de karşılıklı tabii ki.
Evet, sevgili Nurdan Hanım'ın Edremit Sofraları kitabını da edinin. Onu paylaşmıştık zaten Instagram hesabımızda. Gerçekten çok keyifli bir okuma olacak. Yeni bir söyleşide buluşacağız. Pazartesi günü Yasemin hocamızın Aineias okuması var 21'de.
Evet, evet, evet.
Onu izleyeceğiz birlikte. Sonra Doktor Aslı Saka'yla birlikte olacağız. Edremit Çevresi ve Antik Kentleri. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz.